Bak canım, yalnızsın. Sevgilini bekliyorsun. Geciktiği için üzgünsün.
Peki efendim.
Hazır mıyız?
Hazır hocam.
Çekiyorum.
Alo, Melis Hanım, telefon.
Alo?
Merhaba, nasıl gidiyor?
Çok iyi. Sevdim bu işi. Neredesin?
Harika bir ev buldum. Deniz manzaralı, geniş balkonlu, kocaman bir ev.
Yaşasın, kaça?
Aylık 3 milyon. Bir yıllık kadar da peşin istiyorlar. Telefon vesaire için de depozito olarak 10 milyon istiyorlar.
Konuşmayı kısa kes kızım, seni bekliyoruz.
Geliyorum.
Geliyorum mu dedin?
Sana söylemedim, setten çağırıyorlar da.
Hadi.
Geldim. Sen gerekeni yap sevgilim, akşama görüşürüz.
Dur Melis, kapatma.
Hadi kızım, kes şu konuşmayı.
Geliyorum efendim. Ne var yine, beni bekliyorlar.
Emlakçı da bizi bekliyor. Paranın bir kısmını vermezsek hemen evi başkası tutacak.
Şu anda bir şey yapamam, para bankada. Hem setten çağırıyorlar, kapatıyorum.
Dur kapatma.
Kızım uzattın ama.
Engin, lütfen anla beni, çok zor durumdayım.
Sen de beni anla. Adamlara söz verdim. Ayrıca bu güzel evi kaçırmak istemiyorum. Bir şeyler yap, verelim şu parayı.
Çok anlayışsızsın, tamam dedik. Özür dilerim efendim.
Özür dilemek hiçbir şeyi çözümlemez küçük hanım. Daha ilk filminde bu kadar insanı bekleterek telefonda lak lak edersen yürütemezsin bu işi.
Kahvaltı ettiniz mi anne?
Hayır kızım, istemem. Bana bir Nescafe yap, sütlü olsun.
Bana da.
Tamam anne.
Dün gece neredeydin gene?
<laughs> Diskodaydık. Sonra da bir kız arkadaşın evine takıldık.
Hadi hadi, iyisin.
İyi olmasına iyiyim de ekonomik durum bozuk. Melis uyanmadı mı daha?
Uyuyorlar. Dün gece çok geç geldi. Çekim uzamış. Öyle yorgundu ki zor attı kendini yatağa.
Uyandıramaz mıyız?
Neden?
Para isteyeceğim.
Ne biçim adamsın sen be? Daha dün 500.000 lira vermedi mi sana? E yazık değil mi Melis'e?
Ne yapayım anne, yetişmiyor.
Bir 500 kağıt daha kopartırsam yaşadık ha.
Allah güzel kızıma kuvvet versin. O olmasaydı hala gecekonduda sürünecektik. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ne olduk değil, ne olacağınızı düşünün.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Hey yavrum be, şu güzelliğe, şu asalete bak. Şöyle otur kraliçem. Nurten, benim fincanı ablana ver.
Yok, istemem. Engin kalkınca birlikte kahvaltı ederiz.
Uyuyor mu hala?
Hı hı.
Aa, neme lazım. Çok kral delikanlı ha. Bayılıyorum enişte beye.
Enişte dedi de aklıma geldi. Ne olacak bu işin sonu? Kızım Allah her şeyi gönlüne göre versin de sonuç ne olacak?
Ne sonucu?
Engin'le senin durumun canım, hep sözlü mü kalacaksınız?
Bilmem. Hiçbir şey söylemiyor.
E sen söylesen?
Yapamam. Ölürüm de bana nikah yap diyemem ona. Kendisi düşünmeli.
Aman boş ver, birbirinizi sevdikten sonra bir imza eksik olmuş ne çıkar değil mi?
Bulunduğun yere umduğumdan çabuk gelmen beni şaşırttığı kadar sevindirdi de.
Sağ olun efendim, sayenizde.
Yo, ben bu yükselişte sadece bir araçtım Melis. Sana bir yön verdim, sense önüne çıkan fırsatları değerlendirdin. Yani oyunu kuralına göre oynadın ve kazandın. Sahi, ne yapıyorsun bu kadar parayı?
Para mı? Doğrusunu isterseniz hiç param yok.
Nasıl olur? Bunca film?
Masrafım çok. Annem, kardeşlerim
Ah, o da var değil mi? Çalışmıyor tabii.
bana yardım ediyor. Bütün işlerimi o takip ediyor. Sonra her şeyimi ona borçluyum. Buralara o getirdi beni. Parayı, şöhreti onun sayesinde kazandım.
Seviyorsun da. Buraya seni sorguya çekmek için çağırmadım Melis. Sadece yaşamını merak ettim, o kadar. Sana bir de müjdem var. Ünlü yapımcı ve yönetmen Özkan Öztürk seninle tanışmak istiyor. Resimlerini basında görmüş, bir iki de filmini izlemiş. Bu kızda iş var dedi. Eğer beğenirse yeni başlayacağı bir filmde seni oynatmayı düşünüyor.
Kaç film çektin şimdiye kadar?
3.
Sana bir senaryo versinler. Bir oku bakalım. 3 gün sonra tekrar görüşelim.
Yani çalışacak mıyız sizinle?
Evet.
Adamı görür görmez şaşırıp kaldım. Öyle bir bakışları var ki... İnsan karşısında ne yapacağına karar veremiyor.
Yakışıklı mı yani?
Bilmem... Pek yakışıklı denemez ama... Nasıl desem?
Etkileyici.
Evet. Galiba etkileyici.
Bu filmi iç ve dış festivaller için çevirecekmiş. <laughs> Ne şans değil mi?
Ha.
Özkan Öztürk'ün beni beğenip böyle bir filme çağırması. Beni asıl şaşırtan, düşündüğümden daha çok para vermeleri. Büyük firma ve yönetmenin hali başka oluyor. Yatıyor musun Engin? Ben de yatayım bari. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler abla. Ne var senin?
Hiç.
Seni tanımaz mıyım ben? Bir şeye canın sıkılmış belli.
Demek etkileyici ha? Seni bakışlarıyla şaşkına çevirdi, öyle mi? Utanmadan söylüyorsun da.
Engin neler söylüyorsun sen, çıldırdın mı?
Asıl çıldıran sensin! Çıldırmış mıyım?